Sen şimdi oralarda yalnız kalacaksın.
Belli ki emir yukarılardan bir yerlerden geliyor baba.
Olabilir. Normal bunlar. Namuslu devlet memurlarının hep başına gelen şeyler.
Tayini durdurmak mümkün mü baba? Bir şey yapabilir miyiz?
Bilmem. Ama en azından çocukların okullarının bitmesine kadar müsaade isteyebilir. Şurada kaç ay kaldı okulların bitmesine?
Çok kötü oldu bu tayin işi. Biliyorsun burada orman kaçakçılarıyla uğraşıyordu. Zaten bundan rahatsız oldukları çok açık.
Evet. Sen bütün bunları mektubunda tafsilatlı bir şekilde anlatmıştın.
Orman müdürlüğünde veya başka bir yerde belki bir tanıdığım vardır diye düşünmüştüm.
Benim mi? Adalet Partisi'nde mi? Maalesef oğlum. Ama senin var.
Benim mi? Kimmiş?
Hani bir sınıf arkadaşım vardı ya. Haldun. Sonra C H P'de mühim görevler aldı.
Doğru. Bak bu hiç aklıma gelmedi. Ama şimdiki hükümetle ne alakası var?
Hala bürokrat tanıdıkları olabilir.
Olabilir. Bu durumda benim de Ankara'ya gitmem icap edecek. Teşekkür ederim baba, iyi ki seni aramışım.
Rica ederim oğlum.
Herkesi benim için öp.
Olur oğlum. Ahmet kendine iyi bak, değil mi?
Merak etme babacığım.
Güle güle.
Takımım için her türlü fedakarlığı yapacağıma, onları hayatım boyunca koruyacağıma, bütün sırlarını saklayacağıma and içerim.
And içerim.
Ben de and içerim.
Ben de.
Ben de and içerim.
O vakitler aranızda değildim. Bu yemini edememiştim bir türlü.
Işığın huysuzluğu yüzünden işte.
Arkadaşlar, Harun'u hemen öyle aramıza almamız doğru mu acaba? E, burası özel bir takım. Öyle herkes aramıza alamayız değil mi Defne?
Sen de amma ciddiye almışsın beni. Arkadaşın için direnemedin mi?
Ben de senden yana çıkmıştım. Deniz tek başına kalmıştı.
Kız dayanışması işte.
Üf, sen de fazla sızlanma. Öyle yıllarca beklemedin. Bir sene sonra takıma alınmıştın.
Tamam tamam. Artık böyle mahalle takımlarına ihtiyacım yok. Türkiye Milli Talebe Federasyonu ile kıyaslanamaz bile.
Ya ben son toplantıyı kaçırdım. Vize imtihanım vardı. Siz bana anlatırsınız ne konuşulduysa.
Ben de gidemedim ki.
Bu kadar mühim ne konuşuluyor o toplantılarda Allah aşkına? Deniz, biz geç kalıyoruz ha.
Ha, doğru hadi.
Yarın Milli Türk Talebe Birliği'nin mitingi var. Komünizmi protesto edeceklermiş.
Ee?
E'si ben gidip bir bakalım derim.
Nesine bakacaksın Allah aşkına? Hem onlara kızıp duruyorsun hem de...
Ama bakmak lazım Işık.
Niçin? Federasyona cesaretini göstermek için mi?
Yo, merak ediyorum.
Ben gelmem.
Ben gelirim.
İyi, yarın buluşuruz o zaman. Hadi Vapura geç kalıyoruz.
Tamam. Yarın geç kalma, tamam mı?
Ne zaman geç kaldım? Geleceğiz işte.
Tamam Ayşe Hanım, siz çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Dışarıda daha çok hasta var Selma abla.
Farkındayım. Yorgunluktan şikayetçi değilim. Beni hastalığın bu kadar yaygınlaşması üzüyor.
Evet, ben de bu kadarını beklemiyordum.
Veremin yayılma hızı düşündüğümüzün üstünde. Yoksulluk arttıkça hastalık da artıyor maalesef.
Burada çalıştığımız için çok memnunum Selma ablam. Sahiden işe yaradığımı hissediyorum.
Ben de. Bir de bu kadar çok hastaya yetişebilsek.
Yakında bir doktor daha gelecekmiş.
Ne zaman? Muayenehanede bol para kazanmak varken buraya gelip kim çalışmak ister?
Biz çalışıyoruz.
Daha iyi imkanlar önündeyken benimle bu maceraya atıldın Ayla.
Hiç şikayetçi değilim. Hasta alayım mı?
Tabii tabii.
Hatice Gökyüz. Ay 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 hop. Kimler gelmiş bakalım. Hoppa. Senin adın ne canım?
Hatice.
Korkmana lüzum yok Hatice.
Gel bakalım. Derin bir nefes al. Bir daha.
İyi akşamlar Nezahat Hanım. Sana da
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne eksiğimiz var Emine?
Bir tatlı daha yapalım demiştin abla.
Bu saatten sonra yetişir mi?
Yetişir ablacığım, merak etme sen. Hem yetişmese de zaten üç çeşit tatlımız var.
Ay bir akşam olsa.
Merhaba Nezahat abla.
Merhaba Salih.
Yarın yeni triko makineleri geliyormuş, duydun mu?
Biliyorum. Resimlerini gördüm.
Bu az çalışacağız manasına mı geliyor?
Hiç zannetmiyorum. Hatta daha fazla çalışmak mensubuyuz. Sipariş miktarı artmış.
Patronların cebi daha da dolacak desene. Peki biz ne olacağız? Fazla çalışmanın karşılığı ne olacak? Söz verilen zammı da alamadık.
Hemen alevlenme öyle. Fabrika müdürüyle konuşuruz.
Patron da hemen kabul eder çünkü. Halimizden çok anlıyor da.
Aa, ne varmış halimizde? Allah'a şükret. Bunu da bulamayanlar var.
Şükrede şükrede bu hale geldik zaten.
E, o da doğru.
Bu kim?
Bu teyzem, elindeki de fotoğraf makinesi.
Yine her şeyin resmini mi çekiyor?
Evet.
Peki bu kim?
O saatin yanındaki de babam.
Seni göremedim.
Ben ağacın arkasında saklanıyorum.
Hangi ağacın?
Bu.
Hmm. Ağacın arkasında ne yapıyorsun?
Babamla saklambaç oynuyorum.
Hmm.
Babam nerede? Babam nerede?
Hadi koş.
<laughs> Baba, babacığım. Baba, Babacığım.
Hoppa!
Bugün erken nerede?
E anneannene gideceğiz ya babacığım.
Hoş geldin. İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ah.
Ee, Lale yok mu? Buradan birlikte gidecektik hani.
Ha o sonradan vazgeçti. Doğrudan annene gidecek.
E biz de fazla geç kalmayalım. Acele edelim. Annemi durdurmak lazım. Yoksa bir orduya yetecek kadar yemek yapabilir.
Ben yeni resimler yaptım.
Öyle mi? Ha, tamam birazdan bakarız bunlara. Ama önce annenle konuşmam lazım. Sen beni burada bekle. Tamam mı?
Tamam.
Siparişlerini aldım. Annene gidecekler bu büyük torbada. Bu da
Hı.
Rüya için.
Yine mi? Vallahi şımarırsa sen uğraşırsın Necdet.
Ya görünce dayanamadım. Ne yapayım? Ne yapsaydım? Almasa mıydım?
Ne oluyor orada?
Hadi hadi maymun, çoktan anladın. Babanın sana bir sürprizi varmış.
Pastel boya takımı canım.
Yaşasın.
<laughs> Dur canım şunu kal.
Teşekkür ederim babacığım.
Kendini tutamıyorsun değil mi? Kaç kutu boyası var biliyor musun?
Aşırı çok güzel.
Ama ne yapayım? Çalışıyor benim kızım. Hak ediyor.
Teşekkür ederim. Hı?
Hmm.
Hı?
Hmm. Güle güle kullan canımın içi. Canım kızım.
Miting haberine kim gidiyor? Yarınki mitinge gidecek miyiz?
Ah, muhakkak gidelim. Bu gerici gençlerin ne anlatacaklarını çok merak ediyorum.
Ne anlatacakları belli. Ortalığı karıştırmak için sebep arıyorlar.
Sosyalizmi protesto edeceklermiş.
Dünya nereye gidiyor, bunlar nereye? yirmi yedi Mayısçılık bile geride kaldı. Sosyalizmden bahsediyoruz.
Sen bahsediyorsun.
Sen de. Giderek çoğalabileceğimizi ümit ediyorum. Sen geç kalmıyor musun?
Geç kalıyorum evet. İyi ki söyledin Sevim. Sabah erkenden gelip yazımı bitiririm artık. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz. Herkese selam söyle.
Tamam.
Of, saat kaç oldu? Nerede kaldı bunlar? Hah, Yaseminler.
Aa, Lale'cim hoş geldin.
Merhaba Nezahat teyze. Hoş bulduk. Nasılsın Emine? Şunu vereyim.
Teşekkür ederim, iyiyim. Aa, bu ne böyle?
Bugün için özel olarak hazırladım.
Ay.
Ay çok teşekkür ederiz, gel.
Oo, neler hazırlamışsınız.
Daha hazırlıkları bitiremedik.
Annemle babamın selamı var. Yarın sizi ziyaret edecekler.
Yetecek mi bunlar?
Ben şimdi size yardım ederim.
Ah, pilavın altı.
Hı, ne diyordum? Milli Birlikçiler Demirel'i uyarmışlar. Dört buçuk saat süren bir toplantı yapmışlar.
Uyarının sebebi neymiş?
yirmi yedi Mayıs ilkelerine uymamak.
Adalet Partisi'nden ne bekliyorlardı ki?
Orası öyle.
Ee, anlat bakalım Defne Hanım. Ada nasıldı?
Çok güzeldi baba. Eve de uğradım. Biraz havalandırdım.